Merhaba arkadaşlar, benim adım Kuzey, Ali Dikici kanalına hoş geldiniz. Şimdi size arkadaşlar, şimdi bir tane oyunumuz var. Bugün oyunumuzun adı Elemental Forest John. Birazdan gel. Oyunumu açtım. Oyunu açtığımız size bahsedeceğim. Dur açayım. Bildiğiniz gibi bir sürü Roblox'ta Tycoon'lar vardır. Bakın. Ay şimdi bir şey açmamış. Bir şeyi kapmışlar, ondan dolayı açamadım. Dur tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Size anlatayım. Şimdi böyle Tycoon'ları oluşturuyorsunuz. Ondan sonra bir şeyler yapıp bir şeyler açıp savaşabiliyorsunuz. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Ama şimdi bakın, çok heyecan verici bir şey var. Eski sürümünden yeni bir sürüme geldi. Gelindi. Şurada gördüğünüz gibi bir tane teknoloji var. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir tane teknoloji var. Gördüğünüz gibi burada teknoloji var. Bu birkaç ay önce yapıldı. Yapıldı ve şu anda size göstereceğim. Bakın. İsmini okuyabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle denettireceğim size. Bakın arkadaşlar. Tabii böyle kesiyor. Bu da iki taraftan böyle potom, böyle bomba patlıyor. İki taraftan da patlatabiliyor. Bu oyun, eğer ben arkadaş olmak istiyorsanız linkte de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Roblox çok iyi bir oyundur. Siz böyle güzel şeyler falan yapabiliyor. Ama arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Robux'ları çok ücretli satıyorlar. Bakın. Bakın aylık yıllık da ödetiyorlardır. Şunu açılsın. Bakın. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şimdi böyle bu kadarları bir sürü Robux satıyorlar. Ama bakın hepsi ücretli. Bu kadar paraya tam böyle veriyorsunuz ama yıllık da ödüyorsunuz. Olsun neyse. Robux ben şimdi değil. Arkadaşlar şimdi size bir tane oyun öğreneceğim.
Siz oynamak isterseniz oynayın. Oynamak istemezseniz oynamayın. Adı Vehicle Legends, şimdi Türkçe diye bir oyun. Orada çok güzel bir oyundur. Böyle oyunlar oynuyorsunuz ya. Ama bu daha farklı. Arkadaşlar şimdi bunu böyle şimdi sıradan ya abi ben bunu ne yapacağım? Şimdi sen oynadım, ne yapacağım şimdi? Bakın oyuna girdiğimiz zaman arabalar araba veriyoruz ama arabalar arıyorken bir şey var. Paranız eğer biterse arabayı sürün ve o kadar, ne kadar çok sürerseniz o kadar ne kadar birazcık para verebiliyor. Lord kazanabiliyorsunuz. Şimdi size hemen oyunda bu kadar basit yani. Arkadaşlar şimdi ben bir tane Roblox videosu çektiğim için şimdi yapacağız. Hadi bakalım oynayacağız. Bir tane oyun var. Oynayacağız. Görüyorsunuz değil mi? Allah bismillah. Oyunumuz adı böyle. Türkçe adı ise El Güreşi Oyun Simülatörü. Ve ta ta ta. İşte böyle bir oyun karşılığı.